Bir sonraki videomda daha çok size Train Eater'la Thomas Exe'yi göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Ama şimdi gelin Train Eater'ın animasyonlarını izleyelim. Evet arkadaşlar, animasyonumuz başladı gördüğünüz gibi. Bakın burada Garten of Banban karakterlerini polis yakalamış arkadaşlar. Ama orada bir tren istasyonu var. Bakın orada bir mağara var. O mağaranın içinden tren yiyen tren çıkacak şimdi arkadaşlar. Bakın bunlar Garten of Banban karakterleri. Bakın aha, bir tanesini yedi bile arkadaşlar şu anda. Bir tanesini yedi bile tren yiyen tren. Bunlar da Huggy Wuggy. Huggy Wuggy de polis olmuş. Evet arkadaşlar, bakın tren yiyen tren. Bak solucanı yiyecek şimdi. Evet, solucan da yedi arkadaşlar. Solucan da yiyecek şimdi. Huggy Wuggy de ateş ediyor arkadaşlar. Şimdi hepsini teker teker yiyecek. Bakın sıradaki. Şimdi Huggy Wuggy yiyecek. Bakın arkadaşlar. O ne, bomba mı ya? Aa, Huggy Wuggy bomba atıyor. Oo, bomba attı oraya. Huggy Wuggy başı çok kötü belaya girdi şimdi senin. Evet arkadaşlar, onu da aldı. Onu da şimdi bir güzel yiyecek bakın. Polisler yine ateş ediyor. Bay bay Huggy Wuggy. Huggy Wuggy de yiyecek arkadaşlar şimdi. Huggy Wuggy de. Aa! Kurtuldu Huggy Wuggy. Arkadaşlar Huggy Wuggy kurtuldu. Bakın Huggy Wuggy kurtuldu şu anda. Oho, işte tren yiyen tren arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın tren yiyen tren bu işte. Daha önce hayatınızda hiç görmediyseniz size ilk defa gösteriyorum. Bu tren yiyen tren. Ağzında böyle kocaman bir ağzı var arkadaşlar ve trenlerin hepsini böyle yiyor. Evet. Bakın böyle böyle yiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aa, Huggy Wuggy bomba at hadi. At şu bombayı. Hayır, sakın atma diyor bombayı. Aa, bombayı da yiyormuş arkadaşlar. Aa, bombayı yerse yediği insanların içindeki insanlar ölür. Ateş edin. Aha arkadaşlar, onu da aldı. O da gitti. Bay bay. Onu da yedi. Sıra mavide. Hop, onu da yedi. Kaçın lan, arabaya binin, kaçın. Evet, arabaya binip kaçtı arkadaşlar. Yok artık, arabayı da yiyor. Oha, arabayı da yiyor. Tren yiyen tren, sen ne yapıyorsun, arabayı da yiyor. Arabada yiyecek arkadaşlar tren yiyen tren. Aa, koptu bakın, dili koptu arkadaşlar. Hadi Huggy Wuggy kaçın oradan. Arabaya binin, kaçın. Arkadaşlar polis arabasına yiyecek ya. <coughs> Evet, şu an kaçtılar gördüğünüz gibi. Kurtuldular, şehre gelmişler. Polis merkezi, evet. Arkadaşlar Huggy Wuggy ne kadar rahat ya, şuna bakın. Evet, gördüğünüz gibi orada yemeğini yiyor. Evet, Huggy Wuggy gördüğünüz gibi orada yemeğini yiyor bir de arkadaşlar. Hey! Evet, durumu ona anlatıyor. Diyor ki tren yiyen tren diye bir canavar var diyor. Herkesi yedi diyor. Hemen hemen bir şey yapmamız gerekiyor diyor.
Evet, o da diğer polisi aradı gördüğünüz gibi. Şimdi polisler harekete geçecek. Aa, bu uzaylı mı lan? Uzaylı mıydı arkadaşlar o? Uzaylı bu herhalde, şuna bakın. Arkadaşlar bu uzaylı. Evet arkadaşlar, büyük gardırop Banban geldi. Şuna bakın, ne yapacak şimdi? Tren yiyen treni dövmeye gidiyor. Evet. Tren yiyen tren... Oo, uzaylıyla kavga edecek. Kavga mı edecekler? Aa, bunlar beraber dost oldu arkadaşlar. Evet, bunlar dost oldu ve tren yiyen treni öldürmeye gidecekler. Evet, bunlar beraber olup tren yiyen trenin işini bitirecekler. Ama o kadar kolay değil arkadaşlar. Çünkü tren yiyen tren çok güçlü, çok. Bakalım ne yapabilecekler. Gidiyorlar. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin çünkü efsane maceralı bir animasyon. Bakın dağı kırdı. Garden of Banban dağı kırdı. Aha, tren yiyen tren geldi. Oo arkadaşlar, tren yiyen trene bakın ne yapıyor. Oo, Garden of Banban'ın kolunu ısırdı. Oo arkadaşlar bakın kolunu nasıl kanattı. Evet, ona vuruyor arkadaşlar. Aa, tren yiyen trene vurdu. Şimdi aa, onu taşıyıp götürüyorlar. Aa, ortadan ikiye ayırdılar onu. Ve içindekiler kurtuldu bakın. Evet, tren yiyen tren öldü arkadaşlar. Ortadan ikiye böldüler. Ve Garden of Banban karakterleri kurtuldu gördüğünüz gibi. Evet, Garden of Banban karakterleri de bu şekilde kurtuldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi diğer animasyonumuza geçtik. 3 tane adam ormanda yürüyor gördüğünüz gibi ve bir mağaraya giriyorlar. Burası bir mağara arkadaşlar ve mağaraya giriyorlar. Evet, mağaranın içi çok tehlikeli. Kesin kesin çok tehlikeli arkadaşlar. Çünkü bu tarz mağaralar genellikle çok tehlikeli oluyor. Bir şeye bastılar. Ay, o ne böyle? İğrenç bir şeye bastılar. Evet, feneri açın bakalım. Fenerle etrafa bakmamız lazım. Burada birileri mi yaşıyor? Aa, yarasalar. Arkadaşlar bence tren yiyen trenin tren istasyonuna geldiler. Çok fazla ileri gitmemeleri lazım çünkü tren yiyen tren her an ortaya çıkabilir. Tren yiyen tren burada mısın? Bak orada yaşıyor. Kesin orada yaşıyor arkadaşlar. Kesin.
Oha, orada bir canavar var. Orada bir canavar var arkadaşlar ama orada kim var acaba? Belki farklı bir tren. Aa, tren ya tren. Aha, adamı yakaladı. Evet, o adamın işi bitti arkadaşlar. O adamı yedi bitirdi. O adamın işi bitti. Evet, o adamın işi bitti arkadaşlar. Şimdi diğerlerini de yiyecek. Bakın diğerleri de geliyor. Hadi diğerlerini de yiyecek şimdi tren yiyen tren. Hoppa, onu da yedi. Onu da yedi arkadaşlar. Sıradaki gelsin. Sıradaki de yiyecek. Kaç oğlum kaç. Tek sen kaldın. Kaç hadi kaç. Kaç dostum kaç. Geliyor tren yiyen tren geliyor. Kaç hadi, ne bekliyorsun? Ayağı taşa takıldı. Hayır, olamaz. Arkadaşlar ayağı taşa takıldı. Olamaz. Evet, tren yiyen tren onu da yedi gördüğünüz gibi. Şimdi dışarı çıktı arkadaşlar. Aa, bu kim ya? Bu ne böyle? O farklı bir canavar. İsmi ne acaba onun arkadaşlar? Bu canavarın ismi ne ya? Bilenler hemen yorumlara yazsın. Bu canavarın ismini çok merak ettim. Aa, polis geldi. Polis şimdi oranın içine girecek. Arkadaşlar polis oraya girerse çok büyük tehlike olur. Polisin oraya girmemesi lazım. Polis girme oraya. Evet, polis girdi. Aa, kanlı bir fener. Polis bakalım olayı çözebilecek mi? Evet arkadaşlar, bakalım polis olayı çözebilecek mi? İçeriden bir canavar sesleri geliyor. Bakalım polisler olayı çözebilecek mi? Aha! Bu canavar geldi. Ya bu canavarın ismini bilmiyorum ben. Hemen yorumlara yazın. Bu canavarın ismi ne arkadaşlar? Hemen yorumlara yazmanız gerekiyor çünkü ben bu canavarın ismini bilmiyorum. Bakın polis yedi. Polis yedi. Ateş et hemen ona. Hemen ateş et. Ne bekliyorsun? Ateş et. Evet. Diğer polisi de arkadaşlar öldürdü. Aa, ölmedi. Bu ne ya? Bunun ismini bilmiyorum arkadaşlar. Bu farklı bir canavar. Bu çok farklı bir canavar. Aa!
Evet şimdi tren yiyen tren geldi. Onunla kavga mı edecek yoksa? Evet arkadaşlar, tren yiyen tren bununla kavga edecek. Ben tren yiyen treni tutuyorum arkadaşlar. Tren yiyen tren hepsini de yer çünkü. O çünkü bayağı bir güçlü. Bakalım bu canavarı yenebilecek mi? Hadi bakalım. Asıl en eğlenceli yeri geldi animasyonun. Aa, evet. Hadi gel ye şunu tren yiyen tren. İşini bitir onun. Arkadaşlar tren yiyen tren baksanıza nasıl dövüyor. Ağzını açtı ve... O ne yapıyor? Ona odun fırlatıyor arkadaşlar. Allah'ım bakalım sana. Aa, elini ısırdı, elini kopardı bir de onun. İşte bu. Tren yiyen tren dövüyor arkadaşlar. Ve öldü. Bakın şimdi onu tamamen yiyecek arkadaşlar. Ve animasyonumuz burada bitiyor arkadaşlar. Bu animasyonun ilerisi artı 18'e gidiyor. Yani yasaklı bir gösterimmiş arkadaşlar bu animasyonun devamı. Daha fazla tren yiyen animasyon, tren yiyen trenin animasyonunu izlememi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Tren yiyen trenin bir sürü yeni animasyonu var arkadaşlar. O animasyonları da izlememi istiyorsanız video like atmayı ve kanala aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Bu arada etrafında yeni videolar çıktı arkadaşlar. Buradaki yeni videolara hemen tıklayın izleyin. Sakın kaçırmayın. Bakın buradaki videolara tıklayın izleyin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.